Topunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmanı askerliktir.
Şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler! Haysiyetsizler! Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız. Hepinizi en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyor. Gözlerinizden öpüyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Babalar Günü dolayısıyla düzenlenen Gençlerle En Baba Buluşma programına katıldı. Programda seksen bir ilden yedi yüz gençle sohbet etti.
Brüksel'deki NATO toplantısı, Azerbaycan ziyareti ve Antalya'daki iki önemli uluslararası organizasyonun ardından siz gençlerimizle buluşmak tüm yorgunluğumuzu doğrusu aldı.
Sohbet oldukça samimi bir havada gerçekleşti.
İnşallah bir gün size de bilek güreşi yapmak isterim.
Abdülsamet, ben öyle kuvvetli değilim, geç o işi.
<laughs> Estağfurullah Cumhurbaşkanım. Yine tutalım bir gün.
Sana biz Mustafa Varank'ı, Mustafa Varank'ın çünkü o tür kabiliyetleri var.
Olur Cumhurbaşkanım.
Dolayısıyla Ankara'ya geldiğinde siz onunla şöyle karşı karşıya getiririz.
<laughs> İnşallah Cumhurbaşkanım.
Gençlerden sorular da aldı Cumhurbaşkanı. Bunları içtenlikle yanıtladı. Virüsle mücadele ne zaman biter sorusuna cevap verdi. Vakitlice yaptığımız bağlantılar sayesinde gayet iyi durumdayız, dedi.
Şimdi tabii Türkiye salgının başladığı dönemden beri sağlık hizmetlerinden kamu güvenliğine kadar her konuda diğer ülkelerin önünde şu anda yer almış vaziyette. Aynı durum aşı çalışmalarında da geçerli. Aşı tedarikinin bir hayli güç olduğu bir dönemde vakitlice yaptığımız bağlantılar sayesinde hızlı bir aşılama takvimi yürütüyoruz. Şu anda gayet iyi durumdayız. İnşallah bu musibetin üstesinden yakında geleceğiz. Tabii bu arada yerli aşı olayımız söz konusu. Bu konuda da hedefimiz Eylül-Ekim gibi kendi aşımızı üretebilmek.
Aşı karşıtlarına bir mesaj vermesi de istendi Cumhurbaşkanı'ndan. Bilime saygı duyarak aşı olmamız gerekiyor, dedi.
Şu anda biliyorsun rakam bizim kırk milyona ulaşıyor.
Bu tabii iyi bir yükseliş. Biz bir taraftan çalışıyoruz. Siz de bir taraftan çalışacaksınız. Ve hep birlikte bir defa bu oranı artırmamız lazım. Annelerimiz, anneannelerimiz, baba, babaanne, onları da bizim ikna etmemiz lazım. Aşının geliştirilmesi ve insana uygulanabilir hale getirilmesi bilim insanlarının sorumluluğudur. Bize düşen bilime saygı duyarak her biri kendi alanlarının en iyi uzmanlarının geliştirdiği aşıyı kullanmaktır. Kendimizi dünya nüfusunun tamamını kapsayan bir sürecin dışında tutamayız.
Aşılama hızlandı, vaka sayıları azaldı. Uzmanlar hızla devam eden aşılama sayesinde kısıtlamaların esnetileceği görüşünde. Yaz aylarının sonunda da açık havada maske zorunluluğu kalkabilir. Koronavirüsle mücadeledeki son durum bu hafta kabine toplantısının gündeminde olacak. Cumhurbaşkanlığı kabinesi yirmi bir Haziran Pazartesi günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanacak. Pazar günü uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması ve maske zorunluluğu kabine toplantısında ele alınacak. Uzmanlar Türkiye'de hızla devam eden aşı çalışmalarının Temmuz ayına olumlu yansıyacağı görüşünde. Hafta içi saat yirmi ikide başlayan sokağa çıkma kısıtlamasının da yirmi üçe kadar uzatılması bekleniyor. Tüm vatandaşların merakla beklediği kararları kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklayacak.
Görüşmeler tamamlanmıştır. Maddeleri
Meclis Genel Kurulu'nda bu hafta gündem yoğun. Dördüncü yargı paketi Adalet Komisyonu'nda görüşülecek. Askeri Yargı Kanunu'nda değişiklik öngören teklif ele alınacak. Ayrıca Sayıştay Başkanı ve Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun üç üyesi seçilecek.
Meclisi Başkanı seçiminde aday olmak.
Yargıyı ilgilendiren düzenlemeler meclisin gündeminde. Askeri Yargı Kanunu'nda değişiklik yapan kanun teklifi genel kurulda görüşülecek. Söz konusu düzenlemeyle askeri suçlara ilişkin yargılamaları yapacak uzman mahkemeler belirlenecek. Askeri suçların soruşturulması ve kovuşturmasında uygulanacak istisnai hükümler de yeniden düzenlenecek. Teklife göre askeri suçlardan dolayı soruşturma izni verecek makamlar askerlerin görevlerine göre tayin edilecek. Hizmetin niteliğine göre dava belgeleri en yakın amire iletilecek.
Amasya Hasan Çilek,
Komisyonlarda da önemli düzenlemeler ele alınacak. Dördüncü Yargı Paketi Adalet Komisyonu'nda görüşülecek. Boşanmış eşe karşı işlenen suçlar, eşe karşı işlenmiş gibi ağır cezaya çarptırılacak. Ayrıca tutuklamalarda somut delil şartı aranacak. Adli kontrol iki yılla sınırlandırılacak ve dört ayda bir gözden geçirilecek. Mağduriyetlerin önüne geçmek için adliyelerde yedi gün yirmi dört saat boyunca ifade alınabilecek. Öte yandan bu hafta Meclis Genel Kurulu'nda Sayıştay Başkanı seçimi ve Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun boş bulunan üç üyeliği için de seçim yapılacak.
İbrahim Halil Oral, Şenol.
Yunanistan, Ege Denizi'ndeki provokasyonlarıyla gerilimi tırmandırmaya devam ediyor. Yaz turizmi için Ege Denizi'nde tatbikat yapılmaması konusunda Türkiye ile Yunanistan arasında centilmenlik anlaşması imzalanmasına rağmen Atina yönetimi Navtex ilan etti. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Yunanistan'ı tahriklerden ve kışkırtıcı adımlardan vazgeçmesi konusunda uyardı.
Yunanistan'ın bu tahriklerinden ve tahriklerden ve kışkırtıcı adımlardan, provokasyondan vazgeçmesi lazım. Ben biliyorum kendi halkını e, biraz olsun da böyle tatmin etmek için yapıyorlar. Çünkü orada baskı onların üzerinde çok bize göre. Ama bunların bir faydası yok.
Bakan Çavuşoğlu, Antalya Diplomasi Forumu'nun ardından bilgilendirme toplantısı düzenledi. İki ülke arasındaki istişari görüşmelere değinen Çavuşoğlu, sorunların diyalog yoluyla çözülmesine büyük önem gösterdiklerini kaydetti. Çavuşoğlu, tüm iyi niyetlerine rağmen Yunan tarafının samimi davranmadığını ifade etti.
Ee, Yunanistan'ın provokasyonlardan vazgeçmesi lazım. Yani söylemlere alıştık. Yani gidiyoruz basın toplantısında güzel. Sonra arkamızdan her gün bir sürü şey söylüyor benim dostum Niko Dendias. E, bunlara gerek yok. Biz, ama bunları biz görmezden geliyoruz. O konuşmaların bir şey yok.
Turizm sezonu boyunca Ege'de herhangi bir tatbikat yapılmaması konusunda centilmenlik anlaşmamız var. Ama Yunanistan bu mutabakatımızı da bozdu, dedi.
Ama mesela yaz aylarında, turizm sezonu boyunca Ege'de herhangi bir tatbikat yapılmaması konusunda centilmenlik anlaşmamız var. Ama Yunanistan şimdi bakıyoruz Navtex ilan ediyor. Daha önce milli günlerde de herhangi bir tatbikat yapılmaması, bir Navtex'in, bir notamın yayınlanmaması konusunda da bir mutabakatımız vardı. Yunanistan bunu da bozdu.
Bakan Çavuşoğlu, biz başlattığımız diyaloğu somut adımlara dönüştürelim istiyoruz dedi ve bu konuda samimi ve kararlı olduklarını vurguladı.
Ne istiyoruz? Bu başlattığımız diyaloğu e, somut adımlara dönüştürelim. Var olan meseleleri çözebildiğimiz kadar çözmeye devam edelim. İnşallah bu yönde devam eder. Türkiye olarak biz bu konuda samimiyiz ve kararlıyız.
Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsle mücadelede aşılama çalışmaları devam ediyor. Türkiye'de bir yandan aşılama işlemi uygulanırken bir yandan da aşı tedariği için yoğun mesai harcanıyor. Bu kapsamda Sağlık Bakanlığı beş milyon Çin aşısının daha Türkiye'ye ulaştığını bildirdi. Vatandaşlara Rus, Alman ve Çin aşıları arasında seçim yapma hakkı tanıyan Türkiye'de Haziran ayı itibariyle aşılama çalışmaları hız kazandı. Uygulanan birinci ve ikinci doz aşı sayısı kırk milyonu aştı. Yerli aşı için geri sayıma geçen Türkiye'de aşılama işleminin aksamaması için de çalışmalar sürdürülüyor. Sağlık Bakanlığı yürütülen çalışmalar kapsamında Sinovac aşısının yeni sevkiyatının tamamlandığını açıkladı. Çin'den yola çıkan beş milyon doz aşının İstanbul'a ulaşmasıyla son on günde toplam sekiz milyon doz Sinovac aşısı tedarik edildi. Hem alınan tedbirler hem aşılamanın olumlu sonuçları kovid on dokuz tanı laboratuvarlarına da yansıdı. Numune sayısı ve pozitiflik oranında düşüş yaşanıyor. Aşılama çalışmaları hızlandı. Tedbirler sürüyor. kovid on dokuzla mücadelede her adım kararlılıkla atılıyor. Sonuçlar da olumlu oluyor. Tanı laboratuvarlarındaki yoğunlukta azalma var. Hem numune sayısı düştü hem de bunların pozitiflik durumları. Mart ayında herhangi bir hastaneye gelen ortalama test sayısı sekiz bin iken bu sayı şimdilerde iki bin civarında. Yine bu testlerin pozitiflik oranı da büyük ölçüde azaldı. yüzde otuzlardan yüzde onlara kadar düşüş var. Aşılama takviminin belirlenen şekilde ilerlemesinin bu sayıları daha da düşürmesi bekleniyor.
Değerli basın mensupları, çok kıymetli
Erzurum Valisi Okay Memiş, her yıl Haziran ayının üçüncü haftasında kutlanan Babalar Günü dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Anne baba statüsü insan yetiştirme gibi önemli bir sorumluluğu beraberinde getirmektedir sözleriyle ailenin önemine dikkat çekti.
göre ilk başladığımda arkadaşlar bana yaptığı
Vali Okay Memiş, kadim kültürümüzün babalara verdiği değere de vurgu yaptı. Doğduğumuz yere baba ocağı dememiz, onlarla muhabbeti olan insanları baba dostu diye kucaklamamız, devletimize devlet baba yakıştırmasında bulunmamız bunun bir tezahürüdür ifadelerini kullandı. Erzurum Valisi Okay Memiş, evlatların babalarına saygı ve hürmette kusur etmemesi, babanın evladına karşı sorumluluk bilincini hatırlaması temennisinde bulundu.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen de sosyal medya hesabından başta şehit ve gazilerimizin babaları olmak üzere tüm babaların gününü tebrik etti. Başkan Sekmen, baba fedakarlığın, sevginin, şefkatin, huzur ve mutluluğun bir diğer adıdır. Baba demek cennette bağ demek. Baba demek evladın sırtını yasladığı yüce bir dağ demektir ifadelerini kullandı.
Bu organizasyonu birlikte yaparsak.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi kentte yaşayan Afganlı çocukları unutmadı. yedi ila on iki yaş arasındaki çocuklar Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki ESMEK'te Türkçe öğreniyor.
Tekrar edelim. Zehra, sen tekrar et. Afganistan'dan gelen göçmen çocuklara e, Türkçe öğretiyoruz. Okuma yazma bilenler kelime bilgisini arttırıyor. E, Türkçe okuma ve doğru okuma, doğru anlama gibi becerilerini geliştiriyoruz.
Kurs eğitmeni Nurcihan Yeşilyurt, Afganlı öğrencilerle birebir ilgileniyor. Yaşadıkları ülkenin dilini doğru bir şekilde öğrenmelerini sağlıyor.
Tekrar et. Oku.
Afganlı öğrenciler de Büyükşehir Belediyesi'nin kendilerine sağladığı imkandan oldukça memnun.
Duydum ki Türkçe kurs var orada. Sonra ben Türkçe kursa gittim. Bilmediğim kelimle, kelimeleri onu öğrendim. Çok teşekkür ederim Esmek, Esmek Başkanımızın Mehmet Sekmen'i.
Öğrendim.
Teşekkür ederim çok.
ESMEK bünyesindeki eğitim koronavirüs tedbirleri eşliğinde devam ediyor. Kursta yaklaşık yirmi öğrenci Türkçe öğrenmek için ter döküyor.
Anne. Çok teşekkür ederim.
Erzurumlu Yusuf ve Zeynep Bektaş çifti dört yıl önce çok büyük ve önemli bir karar aldı. İki çocukları olmasına rağmen yuvada gördükleri Ezel'in koruyucu ailesi oldular.
Bir gün işte yuvayı ziyarete gitmiştik. Orada işte bunu kızım vasıtasıyla, kızım da sosyal hizmetlerde çalışıyor. Onun vasıtasıyla işte getirdi, gösterdi bize. Ondan sonra biz de getirdik ilk önce misafir olarak. Sonradan misafirlikte biz alıştık, çocuk da bize alıştı. Bu şekilde bir daha göndermedik.
Bektaş çifti gerekli prosedürlerin tamamlanmasının ardından bir buçuk yaşındaki Ezel'i evlat edindi. Ona sıcacık bir yuva ve sevgi dolu bir aile verdiler.
Ezel'i anne baba şefkatiyle seven Bektaş çifti, diğer çocukları büyüdüğü için vakitlerinin çoğunu Ezel'le geçiriyor. Evlerinin neşe kaynağı olan küçük yavrularına güzel bir gelecek kurmak için çaba gösteriyorlar.
Kızım evli, oğlum e, şu anda il dışında, o da bir kamu kurumunda çalışıyor. E, biz de hanımla yalnız kaldık. E, biz de dedik ki bir çocuğa da biz nefes olalım, onun hayatına e, bir yön verelim.
Diğer çocuklarım neyse bu aynı yani o yönden. Hatta yani bazı şeyler Ezel'le daha çok yaşadım. Tabii evimize neşe kattı yani. Yani o olmasa e, ne yapabilirdim evde tek başıma?
Ayrıca Bektaş çifti kendileri gibi olan ailelere de bir tavsiyede bulundu.
Ben herkese tavsiye ediyorum gidip yuvayı ziyaret etmelerini, oradaki insanların ne kadar sevgiye muhtaç olduklarını görmelerini isterim.
Herkese de tavsiye ediyorum. Hiç çekinmesinler. Yani tabii şefkatli olan e, her insan yapabilir yani. Sabırlı olur, yani istikrarlı olacaksın bu konuda.
Birleşmiş Milletler iç savaşla mücadele eden Yemen'e bozuk gıda gönderdi. İddia bölgede İran destekli faaliyet yürüten Husilere ait. Birleşmiş Milletler Suriye'deki mülteci kamplarına ve Somali'de bozulmuş gıda yardımının ortaya çıkmasının ardından yeni bir skandala daha imza attı. Adres bu kez Yemen'di. Husilerin sözde Tarım Bakanlığı sözcüsü, Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Programı'nı bozulmuş gıda göndermekle suçladı. Sözcü, gıda yardımı içerisinde bin yedi yüz altmış sekiz ton sarı bezelyenin kurtlandığını tespit ettiklerini söyledi. Bu tarz sevkiyatların ülkeye zararlı böcek ve bitkilerin girmesine neden olduğuna dikkat çeken bakanlık sözcüsü, toplum sağlığının ciddi bir şekilde etkilenebileceği uyarısında bulundu. Dünya Gıda Programı'ndan iddialara ilişkin henüz bir açıklama gelmedi. Uzun süredir siyasi istikrarsızlığın hüküm sürdüğü Yemen'de İran destekli Husilerle hükümete bağlı güçler arasında çatışmalar yaşanıyor. Husiler, Eylül iki bin on dörtten bu yana başkent Sana ve bazı bölgelerin denetimini elinde bulunduruyor. Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyon güçleri ise Mart iki bin on beşten bu yana Husilere karşı Yemen hükümetine destek veriyor. Birleşmiş Milletler raporlarına göre Yemen'de dünyanın en büyük insani krizlerinden biri yaşanıyor. Ülke nüfusunun yüzde sekseni insani yardım ve korumaya muhtaç durumda bulunuyor.
Ağrı'da AK Parti binasına saldırı girişimi son anda engellendi. Dört şüpheli gözaltına alındı. Son günlerde AK Parti binalarına saldırılar yaşanıyor. Bir yenisi Ağrı'da kayda geçecekti ki son anda engellendi. Ağrı polisi AK Parti Patnos ilçe binasına saldırı hazırlığı ihbarı aldı. Hemen harekete geçildi. Saldırı hazırlığındaki dört kişi molotof kokteyli ve suç aletleriyle kıskıvrak yakalandı. Gözaltına alınan zanlılar emniyete götürüldü. Konuya ilişkin ilk açıklama Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan'dan geldi. Sayan, sosyal medya hesabı üzerinden, "Unutmayalım ki İzmir'i yakanlarla Patnos'u yakanlar aynı merkez tarafından yönetilen Türkiye düşmanı terör örgütleri ve maşalarıdır. Kınıyorum" mesajını paylaştı. AK Parti İl Başkanı Halil Özyolcu da, AK Parti Patnos ilçe binamıza saldırı hazırlığında bulunan şahıslar suç aletleriyle birlikte yakalanarak gözaltına alınmıştır. Ülkemizin huzurunu bozanlara Allah fırsat vermesin açıklamasını yaptı. Geçtiğimiz günlerde AK Parti Diyarbakır İl binasına molotof kokteylli saldırı gerçekleşmiş, olayda ölen ya da yaralanan olmazken iki kişi gözaltına alınmıştı. iki bin on sekiz yılında kafaları yapışık halde dünyaya geldiler. Zorlu geçen üç ameliyatla birbirlerinden ayrıldılar. Derman ve Yiğit bebeklerin en büyük destekçisi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşinin onları bir hastane ziyareti esnasında tesadüfen görmesi bebeklerin hayatında dönüm noktası oldu. Bu karşılaşmanın ardından Cumhurbaşkanı devreye girdi. Aile tedavi için İngiltere'ye gönderildi. Siyam ikizleri İngiltere'de başarılı bir ayrılma operasyonu geçirdi. Sağlığına kavuşan iki kardeş Cumhurbaşkanlığı himayesinde Ankara'ya getirildi. Tedavileri Ankara Şehir Hastanesi'nde devam etti. Bir yıllık sürecin ardından yapışık ikizlerden biri yürümeye, diğeri ise destekle ayakta durmaya başladı.
Derman gayet iyi, yürüyor, iletişimi daha rahat, sol kolunu daha rahat kullanıyor. Yiğit'te de geldiğine göre çok güzel düzelmeler var. Onda da oturmayı, destekli ayakta durmayı elde ettik. Sol kolunu açamıyordu, bir miktar daha iyi kol fonksiyonları.
Yiğit Derman'a bakarak bir iki ay geriden geliyor. O da çünkü ameliyattan sonra Yiğit çok ağır geçirdi. İki ay geriden geliyoruz. Şükür ilerlememiz var. İnşallah daha da iyi olacaklar.
Allah'ın bize bir lütfu bu. Mutlu oluyoruz. İyi oldukları zaman daha da iyiye gittiklerini gördükçe daha mutlu oluyoruz. İnşallah daha da mutlu olacağız.
Derman ve Yiğit bebeklerin tedavileri bir süre daha devam edecek.
Yaz Kur'an kursları beş Temmuz'da başlıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı başvuruların yirmi bir Haziran'dan itibaren alınmaya başlayacağını açıkladı. Kurslara dört yirmi iki yaş grubu arasındaki çocuk ve gençler kayıt yaptırabilecek. dört dokuz yaş grubu öğrencilerin velileri kendilerine en yakın Kur'an kursuna başvurabilecek ve yüz yüze eğitim alacak. on on beş yaş arası öğrencilerin eğitimleri ise tercihlerine göre yüz yüze veya çevrim içi olacak. altı yirmi iki yaş arası öğrencilerse sadece çevrim içi eğitim alacak. Diyanet İşleri'nin açıklamasına göre başvurular cami, kurs veya w w w nokta diyanet nokta gov nokta t r internet adresi üzerinden yapılabilecek. Başvuru süresi on bir Temmuz'da sona erecek. Yaz mevsimi geldi, tatil sezonu açıldı. Bu kapsamda normalleşme sürecinin başlamasıyla tatil beldelerine ve otellere yönelik rezervasyonlar da arttı. Ancak her zaman olduğu gibi sahte ilanlar ve tatil dolandırıcıları yine sahada. Ticaret Bakanlığı bu konuda vatandaşların mağdur olmaması için bazı uyarılarda bulundu. Buna göre sosyal medya ve e-posta üzerinden gelen konaklama tekliflerine dikkat edilmeli. Vatandaşlar gelen teklifin içeriğinde yer alan tesis resimlerinin kurumsal logo ve işaretlerin doğruluğunu sorgulamalı. Reklamda yer alan telefon numarası ve iletişim bilgileri teyit edilmeli. Ayrıca ücret yatırılmadan önce rezervasyon tesisin resmi adresi üzerinde bulunan telefon numarasıyla karşılaştırılmalı. Tesislerin yıldız bilgileri ve seyahat acentesi bilgilerinin doğruluğunun da kontrol edilmesi önemli. Sorgulama, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın resmi internet sitesinden yapılabiliyor. Konaklama sözleşmesine ilişkin belge, broşür veya bilgilendirme formu istenmesi de alınacak tedbirler arasında bulunuyor. Son olarak tüketicilerin yaşadıkları mağduriyetler için tüketici hakem heyeti veya tüketici mahkemelerine başvuru imkanı bulunuyor. Türk savunma sanayi teknolojilerine olan ilgi her geçen gün artıyor. Birçok ülkeye insansız hava aracı ve silahlı insansız hava aracı satan Türkiye'ye bir talep de Macaristan'dan geldi. Macaristan Ankara Büyükelçisi Viktor Matis, Türk savunma sanayindeki tüm ürünlere talip olduklarını aktardı.
Yerli ve milli teknolojisiyle göz dolduran Türk savunma sanayi ürünleri için birçok ülke satın alma seçeneklerini değerlendiriyor. Silahlı insansız hava araçları özellikle Libya, Suriye ve son olarak Dağlık Karabağ'ın geri alınmasındaki başarılarıyla dikkat çekti. Hali hazırda Katar, Azerbaycan ve Polonya tarafından satın alınan SİHA'larla yakından ilgilenen ülkeler arasında Letonya, Kazakistan, Macaristan ve Romanya'da bulunuyor. Macar Büyükelçi Vitor Matis de Bayraktar T B'lerin satın alma süreciyle ilgili Rus basınına konuştu. Henüz net bir anlaşmanın olmadığını kaydeden Matis, görüşmelerin sürdüğünü ve en uygun olanı seçmeye hazır olduklarını kaydetti. Büyükelçi, sadece İHA ve SİHA konusunda değil, bizim gözümüz Türk savunma sanayinin tüm ürünlerinde ifadesini kullandı. Daha önce de Macar basını Türk savunma sanayisinin kaydettiği ilerlemeye dikkat çekmişti. Haberde Türkiye'nin başka ülkeleri zengin etmek yerine kendi bağımsız savunma teknolojisini geliştirdiği vurgulanmıştı. Şanlıurfa'daki arazi sulama kavgası kanlı bitti. Akrabalar arasında çıkan kavgada iki kişi hayatını kaybetti. Kavga gece saatlerinde Suruç ilçesine bağlı Akören Kırsal Mahallesi'nde meydana geldi. Husumetli Gök ve Gülek aileleri arasındaki tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Silahların da kullanıldığı kavgada Hikmet G ve Kavas G kaldırıldıkları hastanede yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı, sekiz kişi ise yaralandı. Kavga nedeniyle olay yerine çok sayıda jandarma ekibi sevk edilirken hastanelerde ise polis tarafından yoğun güvenlik önlemi alındı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Kendisinden kaçıp şiddet önleme merkezine yerleşen eşini görmek için arkadaşını da alıp çatıya çıktı. "Karımı göremezsem arkadaşım atlar," dedi. İlginç olayın adresi Malatya. Çatıdaki şahsın eşi ondan kaçarak şiddeti önleme ve izleme merkezine sığındı. Şahıs eşini görmek için kurumun kapısına gitti ancak güvenlik nedeniyle talebi reddedildi. Bunun üzerine şahıs kurumun bulunduğu sokaktaki dört katlı binanın çatısına çıktı. Eşi gösterilmezse oradan atlayacağını söyledi. İhbar üzerine bölgeye gelen polisleri de görünce çatıdan aldığı kiremitleri onlara fırlattı.
Polis yaklaşık bir buçuk saat boyunca dil döktü. Eşinin gösterilmesi şartıyla aşağı inmeyi kabul etti. Görememe ihtimaline karşı da bir planı vardı. İşler istediği gibi gitmezse aşağı atlaması için bir arkadaşını çatıya çıkardı. Karımı göremezsem arkadaşım atlayacak, dedi. Ekipler aşağı inen şahsı sakinleştirmeyi başardı. Şahıs çatıya çıkan arkadaşını da yanına alıp eşini görmeden bölgeden uzaklaştı.
Kopunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmanı askerliktir.
Şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler! Haysiyetsizler!
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.